OPTAC üç takograf analiz yazılımı ile ilgili bu videomuzda sürücü ve araç verilerinin nasıl görüntüleneceğini anlatacağız. Takograf verilerinizi OPTAC üçe aktardığınızda sürücü ve araç faaliyetlerini görüntüleme ihtiyacı ortaya çıkmaktadır. Bu ihtiyaç, teknolojileri gereği akıllı sürücü kartındaki bilgilerin veri indirilmeden açıkça görülemediği dijital takograflar açısından önemli ve gereklidir. Sürücü faaliyetlerini takvim görünümü ya da yedi günlük görünümü seçerek iki farklı şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sürücü verilerini görüntülemek için takvim görünümünü, daha sonra araç faaliyetlerine göz atmak için de yedi günlük görünümü kullanacağız. O halde sürücü verileriyle başlayalım. Ekranın üstündeki menü çubuğundan sürücü verilerini görüntülemeyi seçin. Daha sonra sürücü dijital verilerini görüntüleme simgesine tıklayın. Sürücülerin bir listesi görüntülenecektir. İstediğiniz sürücüyü seçtikten sonra kayıtlı veriye ulaşmak için bir ay seçin. Takvim görüntüsü belirmeden önce yazılım hesaplama yaparken ekran birkaç dakikalığına boş görünebilir. Takvim görünümünde faaliyetler ve veriler sol kolondaki bilgilendirme anahtarında listelendiği üzere sembollerle görüntülenmiştir. Her bir gün için mola zamanlarını ve anlık değişik görevleri ekranda görebilirsiniz. Faaliyet hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız ayrıca günlük görünüme girebilirsiniz. Faaliyetler farklı renklerdeki çubuklarla ifade edilmiştir. Örneğin kırmızı sürüşü, yeşil de dinlenmeyi ifade eder. Her bir faaliyetin üzerinde durarak faaliyetin başlangıç ve bitiş zamanına ilişkin özet bilgileri içeren bir bilgi kutusuna ulaşırsınız. O gün meydana gelmiş tüm ihlaller grafiğin altında listelenir. Şimdi biraz da araç verilerine göz atalım. Yukarıdaki menüden araç verilerini görüntüleyi seçin ve daha sonra dijital araç verilerini görüntüle simgesine tıklayın. Verilerini görüntülemek istediğiniz aracı belirleyin ve kayıtlı veri için bir tarih seçin. Hazırdaki günler seçeneği veri içeren tüm tarihler içinde arama yapmanızı sağlar ya da alternatif olarak bir ay ve yıl belirledikten sonra başlangıç gününü seçebilirsiniz. Bundan sonra seçmiş olduğunuz tarihlerden başlayacak şekilde dijital takograf araç verilerinin yedi günlük görünümünü elde edeceksiniz. yedi günlük verilerin tamamını görüntülemek için sayfayı aşağıya doğru kaydırın. Yine faaliyetlerin farklı renk kodlarıyla ifade edildiğini göreceksiniz. Üzerinde durduğunuz her bir çubuk size faaliyete ilişkin bir özet sunacaktır. Gerektiği hallerde ekrandaki faaliyet dökümünü büyütebilirsiniz.
Belirlenmiş bir gün için toplam faaliyet süreleri grafiğin altında listelenmiştir. Umuyoruz, OPTAC üç yazılımında takvim görünümü ve yedi günlük görünümü kullanarak hem sürücü hem de araç verilerinin nasıl görüntüleneceği hakkında hazırladığımız bu video yararlı olmuştur.